Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dilerseniz tek renk yapabileceğiniz, dilerseniz de benim gibi böyle içerisine renk karıştırarak yapabileceğiniz bir modelimiz var inşallah. Gene dolu dolu duracak bir sıralı oya modeli yapacağız. Ben de sizlerle birlikte <clears throat> ilk defa yapacağım bu modeli. Umarım beğenirsiniz. Böyle bir yazma hazırladım. Bu da sizlerin çok beğendiği bir yazmaydı. Bunun içerisinde beyaz renk var. Ben beyazımı da kullanacağım. Sadece tek renkle de yapabilirsiniz dedim. Ben buradaki koyu rengimi, zemindeki koyu rengimi kullanmayacağım hanımlar. Yazmamın içerisinde şöyle bir kiremit renginin tonu var. Bunu kullanacağım. Şunun da koyusunu. Öyle düşünün. Şurada mesela bakın. Burada da tonlamaları var ya, koyu kısımlara uygun olarak. Elimde altın başak 748 var buna uygun olarak. Bir de beyazım var. Beyazı da leylak marka kullanacağım. Bunun numarası yok tabii ki. Beyaz, düz beyaz. Varsa da numarası bilmiyorum. Onun şeyi kaybolmuş. Kağıdı. Şöyle yazmam. Gene en son bakarız bunun desenlerine. Reyhan İpek'in bir yazması. Zor bir model değil hanımlar. Genellikle bütün arkadaşlarımın yapabileceğini düşündüğüm bir model. Şimdi hemen taban zürafalarımı hazırlayayım. Modele geçelim. Evet, taban zürafalarımı kendi rengiyle yaptım ama şimdi içerisindeki bu tek rengimizle devam edeceğiz. Tabandaki zürafalarım normalden bir tık daha bu modelimde küçük. 4 tane geldim. Şimdi bu beşinciyi birazcık büyük yapacağım. Bir tık daha şöyle büyük yaptım. Bunu arada sırada yapıyoruz zaten. Model atlarsak daha çok büyük olacak orta kısmı. Onun için model arada zürafa atlamadan sadece böyle gözemeyi büyük yapıyoruz. Şimdi geri dönüp düğümü en sola aldım. Düğümüm en solda. Şimdi buranın içerisine pırpırlar yapacağım.
1. Diğerlerini de buna göre ayarlayacağım. Dibine doğru yaklaştırıp ondan sonra düğümümüzü sıkılaştırırsak pırpırlarımız dönme yapmaz. İpimizi çok gerdirmemiz lazım. Bir de iğnenin arkasına ipinizi düğümlerseniz hanımlar şu şekilde daha kolay yapabilirsiniz. Bu polyester iplerle yapıyorsanız eğer. Oyalı suni ipeklerle genellikle sonuna düğüm atılmıyor. Çünkü onda model küçük küçük gitmesi gerekiyor. 2, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane burada pırpırım var. Şimdi bunu yaparken pırpırlarınızda eğer herhangi bir böyle üst üste geliyor gibi falan oluyorsa o sorun değil. Üst sırayı gittiğimizde hepsi yerine oturacaktır. Şimdi buradan yukarıya doğru düğümümü alıyorum. Ve bunların aralarına çok da arasını şöyle açtırmadan düğüm atacağım. Her birine tek tek geliyorum ama aralarını ne çok açtıracağım ne de çok sıkı. Yani ikisinin ortası tam bir zürafa şeklinde geliyorum. Eğer burada bunu yaparken zorlanacak olursanız yazmayı elinizde ters çevirip o şekilde gelebilirsiniz. Hani sağdan sola gitmek zorunuza giderse.
Şimdi buraya kadar geldik. Buradan bu içerisindeki en uçtaki, yani zürafamın olduğu yere geliyorum. Buraya şöyle küçük bir pırpır yaptım. Bunun tepesine çıkıyorum. Tepe noktasına da minik bir pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Buradan aynı yere tekrar geri iniyorum. Hemen yandakine geliyorum. Aynı şeyleri yapıyorum burada gene. Pırpır yapıp yukarıya çıkıp yukarıya da bir küçük pırpır. Geldiğim yere, geldiğim gözlemenin içerisine geri dönüyorum. Dönerken de böyle çok bolluk bırakmıyorum. Yani normal, normal bir şekilde geri dönüyoruz. Yan tarafa geçerken de sık iğne ile geçiş yapıyorum.
Bakın, görüntü olarak gerçekten çok güzel duran bir model. Bunu tek renk yazmalarınızın kenarına da yapabilirsiniz. Çiçekli desenli yazmalarınıza da gene yapabilirsiniz. Ara modeli bırakmayacağım ben. Başka zaman ara modelli olan şeklini de paylaşmaya çalışırım. İnşallah. Şunların hepsini bittikten sonra şöyle düzeltebiliriz. Bakın, ütüye de çok güzel gelebilecek bir model oldu şu anda çünkü ütülü gibi duruyor hanımlar. Buradan şu dip noktasına geleceğim gene. Burada tabi bitirmeyeceğiz. Dip noktasına geldim. Buradan şuraya bağlayacağım ben bunu. Düzgün durabilmesi için bakın. Biraz yani bu modelimi yan yapmak istedim. Şöyle. Şöyle durmayacak. Onun için de buradan hangi zürafamıza denk geliyorsa ona göre bakın 1, 2, 3 şu dördüncüye yapalım. Şöyle söyleyeyim. Bakın şu kadar bir boşluk kalsın. Yani şöyle şu kadar, çok da fazla değil ama çok az bir boşluğumuz kalsın. Çünkü tam böyle dibinden yaparsak oradan tekrar zürafa atlamak daha zor olacak. Şimdi buradan da arayı istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Kaç tane bırakacağız? Burada 4 tane bıraktık. 5.ye geri döndük. Değil mi? 2, 4, 5.ye geri döndük. Gene burada da öyle yapalım. 5.ye geri dönelim. Şurayı tabii ki saymıyorum. Şurayı sayıyorum. 1, 2. Şunları sayıyorum yani 1, 2. 3, 4 ve bu 5.ye geri döneceğim. 5.ye de geri dönerken tabii biraz gene bol bırakıyorum burayı.
Buradan geriden kestim ipimi. Aynen böyle devam edeceğim hanımlar. Bunu yine bu tarafa alacağım. Buradan dipten düğümleyip pırpırlarımı yapıp bu işlemlerin aynısını yapacağım ben. Şimdi biraz tamamlayayım. Sonrasında böyle hafif bir ütü yapayım. Yazmada duruşuna da birlikte bakalım. Evet, bu kısımlarımı tamamladım. Şimdi beyaz rengimle yazmamın içerisinde de beyaz var ya, böyle beyazı da oldukça yazmanın içerisinde böyle fazla yani. Bir bütünlük oluşsun diye şimdi burada bunu dileyenler tabii yapmayabilirler ama ben bu şekilde daha çok sevdim. Şu en uçtakinden başlıyorum. Bir tane düğümledim ve bir tane sık iğne yapacağım buraya. Şimdi bir tanesini boş bıraktım. Bir diğerine geliyorum. Gene bir tane düğüm yaptım. Bir tanesini boş bırakıp bir diğerini bu şekilde atlayarak buralarda birer tane sık iğne yapacağım. Şimdi bitmiş halini göstereceğim size. Yani uçlarında böyle çıtır çıtır tohumlar varmış gibi bir görüntüsü oluyor. Tabii bunları yaparken burada ipimiz çok az gidiyor ya. Yani burada kullanacağımız ipimiz çok az. Onun için mesela böyle elinizde kalan, bitmek üzere olan iplerle yapabilirsiniz bu aşamaları. Yapmak isterseniz. Yapmak istemezseniz düz de kalabilir bu model. Ama düzünü yapmıştık daha önce. Bu defa da böyle sık iğneli olsun istedim. Buna da sonradan karar verdim gerçi. Denedim. Böyle hoşuma gidince böyle karar verdim. Şimdi bunu bu şekilde tamamlayacağım hanımlar. Şunları da tamamlayayım. En son haline de birlikte bakalım. Evet hanımlar, en son haliyle bakın. Oldukça sık bir model oldu. Yani birazcık açabilirsiniz burayı. Şu araları biz 4 tane bıraktık ya. Buraları böyle 8 tane yaparsanız daha iyi olabilir. Şu haliyle oldukça sık görünüyor çünkü. Güzel bir model. Krem renkli ya da beyaz renkli yazmalarınıza da yine çok yakışacak bir model. Ekran görüntüsü almak isteyenler için şöyle tutayım.
Burası benim ön tarafıydı. Yazmamın da ön yüzüydü hanımlar burası, bu kısmı. Bir de bu taraftan tutayım. Sağdan sola giden arkadaşlarım için. Burası da arka tarafı. Gene iki taraflı kullanabilirsiniz bunu. Dediğim gibi bu beyaz kısımları yapmayabilirsiniz ama benim yazmamın içerisinde beyaz çoktu. Ve bütünlük sağlayacak diye bunları yaptım. Ben bu şekilde daha çok beğendiğim için onları ekledim. Evet, bu yazma yine çok beğenilmişti bu yazmanın. Yani işte yeşili yok. Sarı olan kısımları yok. Yazma içerisinde yani şunlar mesela kahverenginin tonları. Yeşili olmadığı zaman ya da sarı falan olmadığı zaman biraz model uydurmak ve renk uydurmak daha zor oluyor. Ama yazma olarak gerçekten hem taban rengiyle hem içerisindeki desenli çok güzel bir yazma. Sizlerin de çok beğendiği bir yazma olmuştu bu. Daha kenarına fazla model yapmadık. Bu ikinci modelimiz. Şöyle bu modelin de gene görüntüsü yazmanın içerisinde şuradaki renklerimizi de göstereyim. Evet, bu şekilde. Yazmanın içerisindeki uyumuyla falan gayet güzel oldu yani. Biraz daha seyrek yapın hanımlar yaparsanız. Yani 4 değil de dediğim gibi 7 ya da 8 tane zürafa bırakırsanız daha iyi. O şekilde de yaptığınızda aşağı yukarı gene bunu 400 TL civarında yapabilirsiniz. Çünkü sonuçta bir sıralı oya ve gerçekten dolu dolu duran bir oya. Bir yazmayı bitirdiğiniz zaman kenarlarında böyle gerçekten dolu dolu duracak bir model. Bütün tek renk yazmalarınızı da yapabilirsiniz bu modeli. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim hanımlar. Fiyatlar sadece fikir amaçlı söylüyorum. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarak yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.